Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün oyuna gelen çok güzel bir kostüm var abi. Onu alacağız. Hemen o kostümü almak için hesaba bir geçelim. Ve arkadaşlar şöyle dükkan kısmına giriyorum. Hatta bu arada Kurt Adam Leon kostümü de çok güzel. Arka temayla uyumlu ama dükkana giriyorum arkadaşlar. Dükkanda her şeyden önce destek verileni en sağdan arkadaşlar içerik üyesi destek bölümüne usta yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de bu şekilde destek verileni usta yapabilirsiniz. Hem de bunu yapmak tamamen ücretsiz. Çok da sevinirim arkadaşlar, haberiniz ola efendim. Ve arkadaşlar özel teklif diyor, gitmesine 16 gün var abi daha ve 147 taştan 49 taşa düşürülmüş bu şekerci Leon kostümü, ayrıyetten yeni rozet Leon ve oyuncu simgesi diyor abi. Kesinlikle kimsenin kaçırmasını istemeyeceğim bir kostüm teklifi olmuş. Yani hesabınızda elmasınız varsa kesinlikle alın abi diyorum. Ve 49 taşı bayılıyorum. Hemen oradan şekerci abim Leon geliyor. Bak bak bak. Bö yap bakayım. Bö. Ya korktun mu? Korktun mu hocam? Cadılar Bayramı kostümünü aldım. Leon işte arkadaşlar şöyle bir şeyi var. Ne derler ona? O işte. Oyuncu simgesi, oyuncu simgesi hocam Piper, değiştirmiyoruz. Ve buradan dükkana gireceğim arkadaşlar. En iyi Leon kostümü hangisi, bu yorumlara yazarsanız sevinirim. Köpek balığı Leon mu? Yoksa kurt adam Leon mu? Yoksa Seli Leon mu? Yoksa saf altın Leon mu? Saf gümüş Leon mu? Dinozor Leon mu? Yoksa korktun mu Leon mu arkadaşlar? Şekerci Leon, korktun mu Leon? Bak bak bö. <laughs> Allah'ım bu neymiş ya. Kral be. İlk maçtan arkadaşlar karakteri, kostümü daha doğrusu denemeye başlayalım. Bakalım karşıda da Şekerci Leon. Neden her yerde Şekerci Leon? Çünkü gerçekten çok büyük indirimle gelen bir kostüm oldu arkadaşlar. Bence hesabında 50 taş ve yukarısında olanların da kaçırmaması gereken bir kostüm diye düşünüyorum. Bu Leon kostümü efendim. Evet, gol attılar. Tam 60 olabilirler. Bu demek değil ki maçı kaybettik. Maçı kazanabiliriz efendim. Evet, bunu yapabiliriz. Hadi gelsin. Gelsin kupalar. Vur bakayım. Aynen öyle kardeşim. Aynen aynen aynen. Aynen aynen. Oh Leon, o Leon. Onda da var şekerci Leon kostümü. Bu arada arkadaşlar kostümün en büyük özelliği yani nasıl diyeyim? Hem ucuz olması nispeten büyük indirimle gelmiş olması ve de gerçekten güzel. Kendine ait atış animasyonu falan da var. O yüzden de gayet iyi bir kostüm efendim, haberiniz olsun. Daha ne yapayım baba, daha ne yapayım? Baba daha ne yapayım? Gözünü seveyim artık, yeter da. Daha ne yapayım baba, kaç kill alacağım orada? Bu arada şeker atıyor arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için şeker attığını da söyleyeyim. Bunu da aldık mı? Bunu da aldık. Evet, herkesi alıyorum ama kimse gol atamıyor. Evet Dodo, hadi adam, hadi adamım hadi. Bunu da aldık.
Oğlum daha ne yapabilirim ki ben ama kardeşlerim. Benim de yeteneklerim sınırlı arkadaşlar. Yani saniyede 500 kill alamam. Evet, Leon'la böyle oynarız biz. Çünkü biz böyle bir delikanlıyız arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için varsa nasıl bir delikanlı olduğumuzu kimse sorgulayamaz yani bizim, anladınız mı? Evet geliyorum. Geliyorum Rico, bir dakika. Pazarcı Rico bir dakika. Geldim abisi, geldim geldim geldim. Sakin sakin olun, sakin olun, ben de. Ben de oraya at. Zeki çicik seni. Aa biz bunun emotunu almadık lan, dur. Emojisini de alayım yani. Pinini de alayım da. Sonra abi pinini neden almadın, onun pini de vardı demesinler. Evet gol mü geliyor? Dondurmazsa gol. Aa, girmedi. Keşke pas mı verseydim ya ama. Pas verebilecek de bir durum yoktu. Dondurabilirdi vesaire ama ben en doğru olanı yaptım diye düşünüyorum efendim ama kostümün atış efekti falan, dış görünüşü, kaplaması, her şey gerçekten mükemmel olmuş ya. Kendine ait bir de sesi olsaymış efsane olabilirmiş efendim. Yeah boy. Geç bakayım oraya, hop. Alamadılar değil mi? Çok güzel. Hayır beni vurma, beni vurma bir dakika. Tamam Dodo attı golü. Ve 1-0 ki arkadaşlar, güzel. Bö demeye hazırız efendim. İkinci böğümüzü yapacağız. Dodo ile giriyorum yine. Yanımızda bir random var. Bölemeye hazır mıyız arkadaşlar? Bence bu kostümün şeyi bu olmalı. Bölemeye hazır mıyız? Oğlum çok yavaşım, çok yavaşım. Lanet olsun çok yavaşım. Marş, niye orada bekliyorsun? Marş marş. İçeriye doğru marş marş. Aa gittim. Vallahi gittim. O geldi. Vallahi gittim. Vallahi gittim. Gittim gittim gittim. Gittim istemiyorum. Git. Ya abi Edgar çok güçlü ya yakından. Uzaktan halledebiliyorsanız halledin arkadaşlar. Kamu spotudur. Edgar'a yakından muamele yapmayın. Yani yakından ya girerseniz bitiririz yani. Haberiniz olsun bilmeyenler için. Şekerlerimizi atalım. Bayram değil, seyran değil, ne şekeri diyeceksiniz. Bö. Yani Cadılar Bayramı efendim. Evet bu yüzden. Şekerci Leon, şekerci Leon. Yesene, yesene. Oha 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 oha, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam sensin. Aynen karşım, aynen aynen aynen. Baba burada oğlum, baba burada, gel. Gel. Ben öldüm ama ultim geldi, tamam. Yalnız bu arada Leon'la da oynuyorum ha. Oyuncuyum galiba arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa Leon. <laughs> Eski Leonculardınız ha. Belki bilmeyeniniz vardır. Eski Leonculardan olduğumuzu söyleyelim yani. Haberiniz olsun. Oğlum bana vurma be. Bir dakika ya. Vallahi billahi var ya, canımı sıkıyorsun artık Grif. Artık canımı sıkıyorsun Grif. Şöyle şöyle vurduk mu hocam? Oo mis gibi ya. Beni öldürme kral. Beni öldürme ya. Ya var ya seni mahvedeceğim. Neyse geliyorum. Geliyorum. Şekerci Leon aldık. Millet artistik artistik peşinde ya. Kesinlikle bu arada hani kostüm her şeyle mükemmel. Ve çok da ucuz bir kostüm. O yüzden kimsenin kaçırmasını istemem arkadaşlar. Dediğim gibi elmas olan herkes bence almalı. Ha, geldi aldı beni, gördün. Aa alamadı lan. Oha. Acaba Leon'la böyle bir ayrı oynuyoruz ya. Geliyorum.
Ölme be marş. Marş marş dedik be. Sloganımız buydu ya. Gerçi Leon'la da sloganımız vardı bizim. Herkeste bir sloganımız var. Oo bir dakika bekle. Kral selamun aleyküm. Amacım zarar vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Şöyle atalım. Hop bu da gitti hocam. Gayet iyi gayet iyi gayet iyi. Gel böyle. Kral gel artık kral. Ama bizi de öldürdün Dodo. Yapma Dodo. Ölme Dodo, ölme Dodo, ölme Dodo. Onu da alırsan sana üstün hizmet madalyası takacağım maçtan sonra. Evet aldı, helal olsun. Tamam güzel. Hadi bir de onu da alaydım var ya üf. Dadundan yenmeyeceği oldu. Ona vurabilir miyiz hocam? Aga be. Marş marş al bakayım. Aa emotumuzu atmadık lan hiç, dur onu da atabilirsek atalım. Dur şunu da koyalım da nerede olduğumuzu görmesinler arkadaşlar. Hayır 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 girdim o. Oğlum bu neymiş ya? Ya bu ne biçim karakter, Allah kahretsin. Marş marş topu çıkart koçum. Evet tamam güzel. Topu tuttum. Ya yedik golü, inanamıyorum. Tabii bu da benim Leon'la oynadığım bugünkü son maçım. Karşıda şöyle bir kitle var. Bu kitleyi nasıl alırız? Tabii ki de kitle imha silahı olan Şekerci Bo mu? Oha yeni kostüm. <laughs> Tabii ki de Leon'la ve hızlı bitti galiba. Evet güzel. Basir Boz attı golü. Bu arada trick shot falan attı ya. İnanılmaz bir oyuncu ya. Boş kale trick shot atıyor. İdol. Yemin ediyorum idol. Neyse ben bunları gidip öldüreyim ya. Arkadaşlar bakın kayboldum. Bana atarsanız çok güzel olur. Oho bebeğim. Uhu, gel buraya gel gel gel. Gel gel beni vuracaksın ha. Ha, ne oldu? Kral gel böyle pasa gel. Ulan var ya, ulan var ya biliyorsun ha. Şşş. Ulan var ya Rosa biliyorsun ha işini. Aferin. Aferin. Arkadaşlar fazla direnmeyin. 1,5 dakika var. Hadi itirin. İşim var ya. İşim gücüm var birader. Sizi bekleyemem ya. Neyse ben bunu gideyim öldüreyim ya. Şşş gitme lan oğlum, ne yapıyorsun? Eyvallah kral, daha kolay gol atabilmemiz için bize tabii ki de nereye açtı? Oraya açtı. Gayet güzel oldu. Tabii onlar da bize çalışıyor arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa. Daha kolay gol atabilelim diye. Böyle bir şey yaptı. Ve gol azamı ve gol az arkadaşlar. Şekerci Leon. Bo diyerekten arkadaşlar videoyu bu kısımda bitiriyorum. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.